Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LPS Pamuk TV'nin yeni sahibini açıklayacağım. Arkadaşlar, hani eskiden LPS Pamuk TV'nin kanalının sahibi Pupsi Surprise'lardan Bebe Borita'ydı. Bebe Borita'dan <laughs> kim geldi ya? Sen kimsin? Neyse. Bebe Borita'dan kanalı sahiplendim. Ama video çekiyorum, arkadan çıkar mısın? Evet, kanalı ben sahiplendim. Bundan sonra kanallara ben çıkacağım. Biraz ameliyat geçirdim. Etrafımı boyadılar böyle. Şurası kavladı, çıktı. Netlesin kamerada. Heh, netledi, tamam. Orası kavladı. Sonra yine boyatacağım oraları. Evet, sıra sende. Kanalın sahibinin yardımcısı.
Merhaba arkadaşlar. Ben kanalın sahibinin yardımcısıyım. Benim adım Köpük.
Bu kadar mı?
Evet. <laughs>
Niye bu kadar?
Bu kadar.
Ya biraz kendini tanıt ya.
Evet, benim adım Köpük.
Bu kadar mı?
Ben bir köpeğim. Benim cinsim.
Bilmiyorlardı senin köpek olduğunu. Senin bir köpek olduğunu hiç bilmiyorlardı. Hatta benim bir kedi olduğumdan bile haberleri yoktu, değil mi? Oğlum senin haberin yok herhalde. Şu an kayıttayız.
Tamam, ben heyecandan ne diyeceğimi bilmiyorum. Hadi gidiyorum ben. Öf.
Şok şok şok. <laughs> Evet arkadaşlar. Artık kanalın yeni sahibi benim. Bundan sonra videoların açılışında hep beni göreceksiniz. Görüşürüz.
Ve beni. Görüşürüz.
Sen daha bilmiyorsun. Kanala nasıl çıkacağını bile nasıl bilebilirsin acaba?
Bazen sana geliyorum ya, ya da sen bana geliyorsun. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, Bir de bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, unutmayın. Hoşçakalın.